Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yanımda da Atilla var. Merhaba de.
Merhaba.
Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Ha, iki kişilik, iki kişiyiz bu sefer.
Zaten iki kişiydik.
Yo, üç kişiydik.
Ben sus hadi.
Videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim. İkimizin videosu var arkadaşlar.
Videonun sonunda söylenecek şeyi başta söyleyen çocuk. X'te.
Aynen. Ben söyledim.
Ya sus.
Siktir ya, atlayamadım. Atilla sen neredesin lan?
Parkurdayım.
Gelsin. Aha gördüm lan, gel lan. Gel lan kırmızı göt.
<laughs> Ya bu ne ya?
<laughs> Kırmızı göt.
Küfürcü pis.
Kırmızı zızı göt kırmızı. Kırmızı göt. F1'e bastım. Ellerim yok oldu. Neredesin lan?
Ben F1'de çok şekil çıkıyorum.
Bakayım F5. Ha benimki bok gibi bir skin.
Optifine var ya ben.
Kındırdım, kındırdım, kındırdım. Sıçarım ağzın ananı. Oh!
Ya çığlık atma. Beyler şuna dislike atın çığlık attığın için.
Boş ver. Ananı başladı.
Ben hadi. Ortaya yardır Emre. Yardırma. Yardır ya da yardırma. Ortada dur. Emre yanına geliyorum.
F1'e basayım.
Volix. Volix neredesin?
Buradayım lan.
Volix.
Sana arkandayım.
Nerede? Hani?
Buradayım bak kör.
Oyun kastı neredesin?
Buradayım, buradayım, önündeyim kör.
Skinin yok olmuş bu arada.
Yo.
Ben de skinin yok gözüküyor. Neyse daha güzelim. Daha şekil durmuşsun. Ya boş chest. Çabuk ölümsüzlüğümüz az kaldı.
Kanka zırhım var.
Ya tamam hadi gel.
Dur şu kömürü atayım. Neredesin? Nereye kayboldun lan ha?
Depar attım. Benim yemek kıtlığım var.
Ne? Sen hangi kitlisin?
Neyse gel şurada alevli okçu.
Ben kitsizim şu an kanka.
Adam işte ne kadar ezik olduğunu anlatmak istiyor tüm dünyaya. Gel şurada. Gel şurada sandık olmalı.
Ve ya Rabbi ya Resulallah, aklıma bok gibi bir şey geldi.
Zaten boksun sen. Aa.
Sus lan amcık ağızlı.
Yemeklerimi ver lan.
Al lan al al.
Adam geliyor. 3, 2. Bak şurada adam var.
Ben de ok yok salak.
Oğlum zehirli patatesi yedim ama ben. Aa, zehirlenmedim ye.
Salak zehirlenmiyorsun ki Hunger Games'in zehirli patates yiyince.
Zehirleniyorum.
Hayır zehirlenmiyorsun.
Kitli.
Bazı Hunger Games'lerde zehirleniyorsun. Sandık. Ben buldum lan.
Al. Bıraktım içinde.
Ne vardı? Onlar mı vardı?
Stick'i aldım bu arada. Çubuk.
Çal ben ne yapayım? Çubuk ağaçlardan keserim ben.
Adam beleşçi.
<laughs> Ha adam var, adam var, adam var. Adam var, sıçarım ağzına, amına kodumunu, amına kodumunu yavşa. Öldüm.
Emre beni çek.
Öldüm. Öldür şunu. Öldürdün mü?
Hayır öldüm. Öldürdüm.
Oh tamam.
Beni çek. Sen beni videoya çek. <laughs>
Çekiyorum bak, zırhımı sana bıraktım. Emanet.
Bak. Öldün tabi. Zırhı hemen sana bıraktım de. Şunları alayım. Şu an bir kalbim var ya. Karşıdan bir ok say. Ama tahta kılıçla nedense adam çok vurdu. Taş kılıç gibi. Boksör mü olmuştu acaba?
Aynen abi. Aa, zaten ayağlarında bir bok vardı. Bir bokluklar vardı.
Dur. Ben şu an Optifine'le bakıyorum adam var mı diye.
Adam lag girdi. Ben dur lan. Kanka burada bir yer var.
Ben
Kanka şurada yuvarlak bir yer var.
biliyorum. Ben ikili sandığı aldım. Oo!
Gelsene şuraya. Burada ev var.
Oğlum bekle. Bana Iron Chestplate geldi. Flint and Iron Chestplate'im var.
Ne? Nasıl lan?
İkili sandık buldum, oradan aldım. Adam var mı orada? Optifine'e bakayım ben bir.
Ne geldi ikili sandıkta?
Demir chestplate, kask, bot. Senin artık şeyine ihtiyacım yok, alsın chestplate'ini.
Şu eve gir.
Oğlum orada adamlar oluyor ya.
Kanka burada da bir bok var. Kanka chest var şu yuvarlağın içinde.
Biliyorum, tuzak.
Tuzak değil.
Oğlum bak orada gerizekalı kör müsün?
Şurada kapı var, kapı. Kör müsün?
Orada tuş yok. Düğme girdiğinde sikilirsin.
Düğme var.
Ya olsun, çalışmaz o. Ben ya sus be, senden proyum.
Çalışıyor. Ya yürü git abi, dene şunu lan. Salak chestler içinde güzel şeyler vardır.
Kalırsam sikerim.
Ölürsem döverim ama. Al işte ya. Bunun için mi geldim?
Ne çıktı?
Hiçbir bok.
Kapı da kapandı, bir daha açılmıyor.
Ne yapacaktım ben? Şunu şöyle.
Sen kapı açılıyor ya.
Olsun, ben patlatacağım.
Patlamadı.
Al işte. Adam var mı?
Bakayım bir. Evin içine gir. Ben seni korurum. Evin üstünde, evin tam üstünde chest var.
Oğlum adam var mı diyorum ben.
Adam.
Ben bu evi biliyorum, merak etme.
Kanka kafa buldum. Kafanın yanında chest var burada. Oğlum arkanda adam var, adam.
Adam!
Adam var.
Iron set! Allah belanı vermesin. İşte arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Emre orospusuna güvenmeyiniz lütfen.
Siktir git amcık ağzı seni. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi geceler. Kendinize iyi bakın.
Yani.